Hayatta en mutlu olduğumuz, eğlendiğimiz anı hatırlıyor musun? Hangisi senin için?
Arkadaşken aşırı eğleniyorduk. Orayı geçiyorum. İnanılmazdı. <laughs> Yani o her mesela şamdanlar mamdanlar <laughs> çok olay yani güzel. Orayı geçtim. Evliyken olan kısmına geleyim.
Evet.
Hani bir an olarak değil ama mesela çok güzel bir Capri tatili var. Onun her anı çok güzel.
Evet.
Temiz tatil, kavga yok, dövüş yok, tartışma yok.
Kanka biz kötü kavgalarımız da güzeldi.
Yeme odaklı ki evet evet öyle değil ama yani hani aklımda kalan Floransa'da yeni barışmıştık galiba.
Floransa da güzeldi galiba.
Onun bir hafif <laughs> evet ama ben de onun hafif bir gerginliği vardı.
Şey var mıydı?
Sen de yok, sen rahattın. Hani nasıl olsa barıştım diye de o çıkarken de ama. Yani çok güzel e, yani aklımda kalan böyle çok güzel tatillerden.
Capri güzeldi. Capri'de ne güzel denize giriyordum ben ya. Hatırlıyor musun? Bir de öyle denizde yüzmeyi severim ben böyle. Böyle dalgalı ya böyle.
Anlamadım, kayalıklara çarpıyorum ben sürekli.
Ak, Akdeniz dalgalı öyle güzel.
Sen seviyorsun böyle Kumburgaz Denizi gibi. <laughs>
Sen eski Kumburgazlı.
Ben mesela dibini gördüğüm denizi seviyorum. Böyle Maldivler gibi falan. Anladın mı? Sen böyle koyu deniz, dalgalar, kayalara çarp.
Ben hayatımda hiç Maldivle, hiç Maldivlere gitmedim hayatımda.
Ben de gitmedim de.
Marmaris var bizim dibini gördüğüm mis gibi abi.
Gidelim kocacığım. Ay onu da çok seviyorum.
Ya Marmaris'in neyini beğenmiyorsun?
Çok beğeniyorum.
Dünyanın en güzel denizi abi.
Çok beğeniyorum. Demaris'e bayılı.
Ağzınıza gelmiyor söylemek ama.
Ay çok beğeniyorum.
Benim Marmaris'ime şimdi Selimiye'de yazın gidip dondurma yersin köyde.
Yo yo çok haklı. Bayılıyorum. Ne kadar güzel yerler var.
Dünyanın en güzel yerleri Selimiye, Söğüt, Bozburun, bayılıyoruz.
Tabii. Ben böyle cam gibi deniz deyince aklıma ilk orası geldi.
Evet.